Hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına. Nur Köşker ben. Reel Ekonomi ile karşınızdayız. Ekonomideki en sıcak gelişmelere bakacağız hep birlikte. Merkez Bankası'nın yılın dördüncü piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Ankette dolar T L ve enflasyon beklentilerinde yukarı yönlü güncellemeler var. Merkez Bankası piyasa beklentileri anketinin Nisan ayı sonuçlarını açıkladı. Yıl sonu dolar T L beklentisi on altı altmış sekizden on altı seksen beşe yükseldi. Piyasanın yıl sonu enflasyon öngörüsü de yüzde kırk altı virgül kırk dört seviyesinde gerçekleşti. Önceki ankette enflasyon tahmini yüzde kırk virgül kırk yedi seviyesindeydi. iki bin yirmi iki yılı büyüme beklentisi ise yüzde üç virgül dörtten yüzde üç virgül ikiye geriledi. Ve yine aynı şekilde önceki ankette yirmi bir nokta bir milyar dolar olan yıl sonu cari işlemler açığı beklentisi de Nisan anketinde yirmi yedi virgül beş milyar dolara çıktı. Kur korumalı mevduat sisteminde şirketler için yeni bir düzenlemeye gidildi. Karar resmi gazetede yayımlandı. Tebliğe göre sisteme dahil olacak şirket ve tüzel kişilik mevduatı için sınır tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi iki olarak belirlendi. Yurt içi yerleşik tüzel kişiler otuz bir Aralık iki bin yirmi bir ile otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında herhangi bir tarihte bankalarda bulunan dolar, avro veya sterlin hesaplarını kur korumalı mevduat sistemine dahil edebilecek. Yurt içi yerleşik gerçek kişilerin ise aynı işlemi dönem sınırı olmaksızın gerçekleştirilebilecek. Yılın ikinci çeyreğinde ihracat yapma beklentisi beş virgül beş puan arttı. İthalat beklentisinde ise düşüş var. Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğine yönelik, yönelik dış ticaret beklenti anketini açıkladı ve buna göre ihracat beklenti endeksi bu dönemde bir önceki çeyreğe göre beş buçuk puan yükseldi. İlk çeyrekte yüz on beş virgül sekiz olan endeks yılın ikinci çeyreğinde yüz yirmi bir virgül üç seviyesine çıktı. Gelecek üç aya ilişkin ihracat beklentisi ve sipariş beklentisi endeksi artış yönünde etkiledi. Öte yandan bu yılın ikinci çeyreğine ilişkin ithalat beklenti endeksi ise ilk çeyreğe kıyasla sekiz virgül iki puan azalarak yüz on virgül altı seviyesinde gerçekleşti.
Küresel gıda fiyatları Mart ayında rekor tazeledi. Ukrayna'daki savaşın tahıl ve yağ fiyatlarını yukarı çekmesiyle yıllık bazda artış yüzde otuz dörde yaklaştı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verilerine göre gıda fiyat endeksi Mart'ta ortalama yüz elli dokuz virgül üç puanla aylık bazda yüzde on iki nokta altı artarken yıllık bazda yüzde otuz üç nokta altıya yükseldi ve böylece endeks bin dokuz yüz doksanda, bin dokuz yüz doksanın başlangıcından bu yana yeni bir tarihi rekor kırdı. Rekor artış bitkisel yağlar, tahıllar ve et alt endeksleri için tüm zamanların en yüksek seviyelerini yansıtırken şeker ve süt ürünleri de önemli ölçüde yükseldi. Rusya-Ukrayna savaşının sebep olduğu kriz nedeniyle yağ fiyat endeksi aylık bazda yüzde yirmi üç virgül iki oranında artış kaydetti. Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
Rusya-Ukrayna savaşı piyasaların en önemli gündem maddesi olmaya devam ederken Rusya Merkez Bankası'ndan kritik bir hamle geldi. Banka politika faizini üç yüz baz puan indirimle yüzde on yediye çekti. Açıklamada önümüzdeki toplantılarda da ilave faiz indirimlerinin olası olduğuna işaret edildi. Banka, Ukrayna'ya yönelik işgal harekatından sonra şok faiz artışıyla politika faizini yüzde dokuz virgül elliden yüzde yirmiye çıkarmıştı. Rusya'nın dost olmayan ülkelere doğal gaz satışında ruble hamlesine Avrupa Birliği üyesi Macaristan'dan olumlu yanıt geldi. Rusya gazına bağımlılığı yüzde elliyi bulan Macaristan rubleye geçişi kabul etti. Japonya ekonomik yaptırımlar kapsamında Rusya'dan kömür ithalatını kademeli olarak düşüreceğini açıkladı. Kararın G yedi ile koordinasyon halinde alındığı belirtilirken asıl hedefin Rusya'dan kömür ithalatını tamamen durdurmak olduğu vurgulandı. Ekonomik krizdeki Lübnan'da hükümet I M F'le üç milyar dolarlık kredi için ön anlaşmaya vardı. I M F'in söz konusu fonu nihai olarak onaylaması için en önemli şartın Lübnanlı yetkililerin sekiz stratejik reformu hayata geçirmesi olduğu belirtildi. I M F'le anlaşan Lübnan iki bin on dokuzdan bu yana ciddi bir ekonomik krizle mücadele ediyor.
Bu arada Avrupa Birliği Rusya için açıkladığı yeni yaptırımları onayladı. Yaptırım Rusya ile kömür ithalatının sona ermesini, Rus gemilerinin A B limanlarına erişiminin engellenmesini ve Rus oligarklarına yönelik kısıtlamaları içeriyor. Bunu da aktaralım sizlere ve devam edelim haberlerimize.
Uluslararası Enerji Ajansı Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından yükselen petrol fiyatlarını kontrol altına almak için stratejik rezervlerinde piyasa stratejik rezervlerinden piyasaya yüz yirmi milyon varil petrol süreceğini açıklamıştı daha önce. Ajans karara katkıda bulunacak ülkelerin listesini de yayımladı ve o listede Türkiye'de var. Rusya hariç olmak üzere otuz bir sanayileşmiş ülkeden oluşan Enerji Ajansı söz konusu kararla piyasaya bir ay içerisinde ikinci kez koordine şekilde petrol sürmüş olacak. Karar Enerji Ajansı'nın da bugüne kadar gerçekleştirdiği beşinci petrol sürme kararı olma özelliğiyle dikkat çekiyor. Uluslararası Enerji Ajansı'na üye ülkeler tarafından altı aylık sürede piyasaya sürülmesi taahhüt edilen petrol miktarı yüz yirmi milyon varile ulaşırken altmış milyon varille piyasaya en büyük katkı sağlayan Amerika'yı on beş milyon varille Japonya izledi. Karara katkı sağlayan diğer başlıca ülkeler arasında Güney Kore, Almanya, Fransa, İtalya ve İngiltere bulunuyor. Rezerv serbest bırakma kararına Türkiye'de üç milyon varil petrol veya petrol ürünüyle katkıda bulunacak. Haydi piyasalara gidelim bakalım haftanın son işlem gününde piyasalarda nasıl bir seyir var? Borsa İstanbul pazartesiden bu yana pozitif seyrini sürdürüyor günün her kapanışını artıyla yaptı. iki bin üç yüz yetmiş sekiz puandan işlem görüyor şu anda. Yükselişte dedik yüzde bir virgül kırk birlik bir artış var Borsa İstanbul'da. Geçelim döviz cephesine. Dolar artıda on dört yetmiş beşten işlem görüyor. yüzde sıfır virgül birlik bir artış var. Euro eksi de on altı sıfır dörtten işlem görüyor. yüzde sıfır virgül sıfır dörtlük bir düşüş olduğunu görüyoruz Euro'da diyelim. Haydi altına bakalım. Ons altınla başlayacağız. Ons altın artıda bin dokuz yüz otuz iki dolardan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül sıfır dörtlük bir yükseliş var. Gram altında yükseliyor. dokuz yüz on altı liradan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül on dokuzluk bir artış var diyelim. Son olarak da petrol ve tahvile bakalım. Petrol yüz bir dolardan işlem görüyor artıda. yüzde bir virgül sıfır yedilik bir yükseliş var. Tahvile de bakalım. Tahvil dün günü yirmi dörtten kapanmıştı. Düşüş var. Eksi de dedik yüzde üç virgül yirmi ikilik düşüşte yirmi üç virgül yetmiş dörtten işlem görüyor tahvil diyelim. Detayları almak için de yayın konuğumuza gidelim. Yatırım danışmanı Onurcan Bal bizimle. Onurcan Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Neler olup bitiyor piyasalarda hem küreselde hem de içeride haftanın son işlem gününde?
Tabii, e, küresel çapta bu hafta içerisinde Fed'e yönelik e, artan sıkılaşma endişeleri birlikte satıcılı bir fiyatlama görmüştük. Bugün yurt dışı piyasalarda bir miktar toparlanma eğilimi söz konusu. E, burada Avrupa borsasında özellikle biraz daha toparlanmanın etkili olduğunu gözlemliyoruz. E, bu, bu hafta Borsa İstanbul tarafında pozitif ayrışmanın devam ettiğini yine takip ettik. Yani yurt dışı piyasalarda Fed üyelerinden gelen şahin tondaki açıklamalarla satışlar yaşansa da endekste buradaki geri çekilmeler çok sınırlı kaldı ve hatta endeks hani burada yukarı yönlü seyrini sürdürdü genel olarak yurt dışı ile kıyasladığımızda pozitif ayrıştı. Dün bankacılık endeksinden gelen pozitif bir momentum katkı vardı. Yine bugün de bankacılık sektörü yüzde üç civarında primli. Endeksi de yukarı taşıyan temel etmen ve biraz daha destekleyen temel nokta bankalar tarafına gelen alımlar oluyor. Tabii sanayi tarafında da yine hafif alıcılı bir görünüm söz konusu. E, endeks tarafında özellikle dünkü yüksek seviye olan iki bin üç yüz elli üzerinde kalındığı müddetçe e, burada gün içerisinde pozitif momentum korunmaya devam edebilir. Özellikle endeks tarafında e, kısa vadede Aralık ayında test edilen ve tarih zirvenin bulunduğu iki bin dört yüz altı seviyesini takip ediyor olacağız. Bu seviye ilk hedef noktası. E, bu seviyede aşılabilirse endekste yeni zirve yenilemeleri gündeme gelebilir. Özellikle burada e, endeks tarafında baktığımızda yerli yatırımcının hani alternatif bir getiri aracının olmayışı ve endeksin dolar bazında özellikle cazip bir iskontolu değerlemesini dikkate aldığımızda yükseliş eğilimi devamı beklenebilir. Burada e, şu an için Mart ayından bu yana malum bir yükseliş trendi var ve bu trend şu an için iki bin üç yüz beş seviyesinde bulunuyor. Bu kademe kademe yukarı geliyor. E, yükseliş trendi üzerine kalındığı müddetçe endeks tarafında hani zirve yenilemeleri gündeme gelebileceğini, e, söz konusu olabileceğini değerlendiriyoruz. Pozitif görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Trend altına bir sarkma yaşanırsa bu kar satışlarını biraz tetikleyebilir ama şu an için mevcut e, teknik görünüm pozitif e, seyrini sürdürüyor. Yine e, burada bankacılık tarafında iki bin yirmi iki yılında da kar, karlı, kar rakamlarının ve iyileşmenin sürmesi bekleniyor. Kar rakamlarına ilişkin olumlu beklentiler korunuyor özel, özel bankalarda. E, bu beklentilerin yavaş yavaş fiyatlamalar içerisinde girdiğini görüyoruz. Özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında bankalardaki e, fiyatlama endekse kıyasla çok daha zayıf kalmıştı. Hani e, burada bankacılık tarafında bu iskontonun biraz daha kapatıldığını görecek olursak endeksi de yine yukarı taşıyacak önemli e, katalizörlerden biri olacaktır diye değerlendiriyorum açıkçası.
Hı hı. Peki petrole ne dersiniz Onur Bey? Uzun bir aranın ardından yüz bir doları gördük. Düşüş seyri devam eder mi sizce ve hangi gerekçelerle düşmeye başladı petrol?
E, petrolde gözlemlediğimiz düşüşün iki sebebi var. Bunlardan birincisi Amerika öncülüğünde bu rezerv satışının gündeme gelmesi, başlaması ve yine Çin'de pandemi nedeniyle gündeme gelen kapanmalar bir miktar e, petrol üzerinde baskı oluşturuyor. Yani petrolü aşağı çeken ana unsur bu. E, fiyatlamalar tarafında kısa vadede net bir tahmin yapmak veya yön, bir yön tahmin yapabilmek çok zor.
Hı hı.
Çünkü oynatmak yüksek malum e, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle.
Evet, evet.
Hani burada Avrupa'nın veya işte diğer ülkelerin Rusya'ya yönelik petrol veya gaz ihracatını, ithalatını sınırlayabileceğine dair zaman zaman ortaya çıkan beklentiler, yani olası yaptırım endişeleri petrolü yukarı çekebiliyor ama hani şu an için e, bu hafta üzerinde özellikle bu Amerika'nın e, rezerv satışlarının ve Çin'de artan vakaların petrol üzerinde baskılayıcı etkisini daha ağır bastığını gördük. E, yüz doların altına sarkmalar yaşanacak olursa, kapanışlar görecek olursak e, aşağı eğilim bir miktar daha teknik olarak devam edebilir ama dediğim gibi Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın hani şiddetlenmesi, e, burada e, yine Avrupa'nın hani gaz, doğal gaz olmasa bile Rusya petrolüne veya bu, buradaki e, enerji tarafına getireceği olası yaptırımlar olası bir yükseliş eğiliminde tekrardan e, gündeme getirebilir. Hani oynaklık devam ediyor burada. Biraz daha dikkatli olmak lazım ama hani petrol fiyatlarının düşmesi biraz daha küresel risk iştahını destekleyici bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Çünkü petrol yükseldikçe bu enflasyon endişelerini daha da arttırıyor. Bu da daha sıkı merkez bankaları ve ekonomik to- toparlanmada zaten savaş etkisiyle beklenen olası yavaşlamanın daha da şiddetli bir şekilde olabilmesine neden olabilecek bir risk unsuru petroldeki yükselişler.
Peki. Ee, kısaca bir iki cümleyle altını sorayım. Yükseliş bekleniyor mu altında?
E, Altın tarafında savaş nedeniyle jeopolitik endişelerle hani ciddi yükselişler görmüştük. Son dönemde oldukça sıkışık bir fiyatlama var. Burada bu hafta Fed üyelerinden gelen şahin açıklamalar yani Fed'in agresif bir sıkılaşmaya hazırlandığını bize gösteriyor.
Evet.
O yüzden ons altın tarafında e, biraz daha riskler var. Hani yükselişlerin güç kazanması e, bir miktar daha zor olabilir.
Hı hı.
Altın tercih etmek isteyen yatırımcıların gram altın tercih etmesi daha sağlıklı olacaktır. En azından kurdaki yükselişler o tarafı destekleyebilir diye düşünüyorum ama orta vadede çok ciddi bir yükseliş beklentimiz bulunmuyor.
Peki. Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal değerlendirmelerini aktardı. Teşekkür edelim Onurcan Bey'e ve noktalayalım burada reel ekonomi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.